Görselde verilen bilgilere göre Onur'un havadaki kolu ile gövdesi arasındaki dar açıklık kaç derecedir? Yani bizden şurası isteniyor. Onur'un şöyle çizelim yukarıya doğru. Şuradaki şu dar açı x diyelim bize soruluyor. Ben verilenleri burada görselde yerlerine yazdım. Şekli çizdim. Şimdi 90, 90, 180, şu açının tamamı 160. O halde şu dar açımız 20 derece, 150 idi. Şurası kaç derece oldu? 130 kaldı. Devam edelim. 90, 180'e tamamlayacak. 130'u 180'e tamamlayan şu açımız kaç derece? 50 derece. Geriye kalan 100'dü. Şurası 50 derece. Yine 180'e tamamlayacak. 180 360 olacak çünkü 50. Şu açımız kaç derece olacak? 130 derece olacak. Geriye 10 derecelik bir açımız kaldı şurada. 10 180'e tamamlayan ne kalacak şurası? Şu açımız 170 olmalı. X'i bulmak için biz ne yapacağız? Doğru açıdır tamamı 170 artı x. 180'den 170'i çıkartırsak bizden istenen dar açı kaç derecedir? 10 derecedir.